Ama Erdoğan'ın masonlara, büyük üstadına kafa atmasını ben şöyle <laughs> yorumluyorum. Şöyle yorumluyorum. Şimdi bu o büyük olay bu. Buna kafa niye atar? Ee, Erdoğan yeni Türkiye'nin kurucu lideri olarak anılmak istiyor kendisinden sonra. Kurucu lider. Ve arkasından da açtığı yolda, kurduğu ülkede gösterdiği amaçta olarak yeni bir Türkiye'nin devam etmesi ve onun bir başlangıç olduğunu kabul etmek istiyor. Ve bunun için de kendisini iktidara taşıyan bütün güçleri teker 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 temizlemek istiyor. Bitirmek istiyor. Dikensiz bir bahçe bırakmak istiyor. Artık bu oğlum olur, damadım olur, kim olursa. Bu sefer de öyle Machiavelli'nin Prens adlı kitabını bilirsiniz. Onun yedinci bölümünde Prens'in diyor iktidara onun bunun yardımıyla geldikten sonra yapması gereken onunu bunu diskalifiye etmektir ki o seni iktidara getirir, aynı zamanda götürür de. O zaman o insanların ortadan kaldırılması gerekir. O zaman ittifak ettiği kimler vardıysa dünden bugüne Erdoğan'ın hepsi bugüne kadar ekarte edilmiş, temizlenmiştir. Şu an aşamanın da bu tarz, yani çünkü siyasette Amerika'nın şunun bunun onayıyla geldiğini Ali Bulaşlar bunu bizzat anlattılar. Büyükelçilik C I A yetkilerinin Türkiye'de A K P'nin kuruluş aşamasında Erdoğan hapishanedeyken onu başbakan olarak düşünüyoruz, ne diyorsunuz dediğini ve pek çok kişiye gidip bu konular sorulduğunu bizzat biliyoruz. O sebeple o gücün önemli bir yakası şeyiydi bu e, bahsettiğimiz loca. Şimdi düne kadar ittifak halindeydi ve Erdoğan kendisini o noktaya getiren ve orada tutan kim vardıysa geçmişte hepsini bitirdi ve bundan sonra da büyük üstada kendileri öyle tarif eder, kafa atıyor. Bu Ahmet abinin dediği gibi Türkiye'de önemli bir gelişmeye vesile olabilir. Ya da Erdoğan adamın ayağına kapaklanıp ya çok özür diliyorum bir yanlışlık oldu demesi mi gerekir? Bilmiyorum ama ilginç.